Alaz. Hop. Hadi oğlum hay. Hay.
Daha hızlı.
Oh, oh. Aferin benim oğluma. Aferin anneciğim.
Oo, işte böyle.
Aferin, devam, devam,
İşte böyle.
Devam. Aferin, devam.
Dur, kapandı.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve... Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir kere daha. 4. Daha yumuşak, daha yumuşak. Daha yumuşak. Daha yumuşak. Evet. Evet. Stop. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir devam.
Evet ama yumuşak işte, tam yapamıyorum.
İşte yavaş yavaş yapacağız. Ama aferin, devam. Sonunda başardık. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum yani.
Ama hocası kim?
Bravo. <laughs> Stop. Şimdi daha da zorluyorum. Dur. Dur. Şimdi sadece 2 ve 4'te bunu yapıyorduk ya. Şimdi 1'de de yapacaksın, 3'te de yapacaksın. Nasıl? Bak. Bak. Hepsi değil. Hepsi değil. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve var.
Tamam.
Hepsini vuruyorsun. Hepsini vuruyorsun. Hepsini vuruyorsun. Hepsini vuruyorsun gene. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1'de ve 3'te kick istiyorum.
Tamam.
Bak gene vuruyorsun hepsini. Hayır.
Vurmuyor.
Görüyorum ben, duyuyorum.
Ayak. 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 Önce ben konuşacağım diyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu arkadaş dedi ki, ben dedim ki öğrettiğimi yavaş çalacaksın. Yavaşı oturttuktan sonra hızlanacaksın. Dedi ki bana olmaz, hızlı çalacağım. Ben dedim ki çal dedim. Eğer hızlı hakikaten iyi çalarsan bir büyük çikolata alacağım sana dedim. Bu da burada şey olsun, anladın mı? Yani kanıt olsun diye söylüyorum. Geç şimdi yerine.
Yemin ettim daha.
Yemin edin lan biz. Bak şey, Fatih sana çikolata köpeğin olsun senin çikolata.
Şu an kayıttasınız.
Sen ki.
Beyler şu anda kayıttasınız.
Evet.
Tamam beyler, şu an yavaş yapıyorum. Isınacak kollarım. Ondan sonra hızlıya başlıyorum.
Zaten bir saatte çalıyorsun, ısınmış kolların.
Hayır, ısınmam lazım.
Başla direkt hızlıya. <laughs> Üçkağıtçı. Hızlıya başla.
E buna ne oldu?
Ha, o da yanına mı geldi? Tamam hadi. Haydi.
Başlıyorum hocam.
Hadi başla lan.
Bak, önce ısınıyorum.
Hadi tamam. Hepsini ama hepsini istiyorum.
Ama yaptım.
Oldu mu sence?
Ama yaptım.
Bir dakika, oldu mu sence?
Oldu.
Tamam. Hepsinde kick vurdun. Böyle mi yapmıştık? Böyle mi? Bak.
Hoş geldin Bülent.
Bakayım. Aa, nasıl açılıyor bu böyle?
Güle güle kullan. Hadi bakayım. Pussy baba.
<laughs> Bu ne alaz ya? Popişisi donacak babası. Yes, yes, yes şimdi.